Erbakan Hoca'nın 1997'de bir vaat listesi var seçimlere girileceği zaman. Hatta Hürriyet onu alıp karikatür olarak da yayınlamıştı onu. Çünkü dalga geçiyorlardı. Gebze'den köprülü geçişle beraber Körfez'i geçip Bursa'ya bağlamamız gerekiyor. Osman Gazi Köprüsü. Boğaz'a tüp geçit Avrasya. Onun yanında 80 ile havalimanı şu anda 76. Atom santrali ne tarafta? Mersin tarafında. Akkuyu nükleer santrali yapılıyor. İskenderun Singapur olacak. İskenderun limanı 3 kat büyütüldü ve şu anda orası tam bir özellikle Akdeniz'in merkez noktalarından bir tanesi. Hızlı trenle İstanbul-Ankara, Ankara-Konya arası biri 2 saate biri 1 saate düşürülmesi lazım. Bir aya kadar falan açılacak. Bursa'ya çevre yolu ta İzmir'e kadar yapıldı. Şimdi bütün yollar çift yol olacak, duble yol olacak. Fabrikalar kurulacak. Otoyol ağlarıyla büyük şehirler birbirine bağlanacak. Şu fotoğraftakilerin hepsini eksiksiz bir şekilde Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi.